Merhabalar, menzille ilgili bir video yayınlamak istedim. Şimdi yetmiş kilometre civarında bir yolculuğum olacak. E, menzili, e, yakıt tüketim ortalamasını e, kayda alıp daha sonra durduğumda özet bilgi ekranından kaç kilometre yol yapmışım, menzilim bununla uyumlu olarak düşmüş mü düşmemiş mi, bunu kayıt altına almak istedim. Emniyet kemerim takılı, arabayı çalıştırıyorum. Bataryam boş bırakmıştım, o yüzden çalıştırdıktan hemen sonra bir iki saniye sonra benzinli motor devreye girdi. Şimdi menzilim yedi yüz elli bir kilometre, üç buçuk depo, tabi rezerv hariç üç buçuk depo kadar yakıtım var. Ve üç nokta dokuz litre normal ortalamam bu benim uzun soluklu olan. Alttaki de yol aldıktan sonra, yani vardığım noktada nihai rakamı gösterecek. Ayrıca dört satırlık bir bilgi verecek. Beraber yorumlayalım bakalım nasıl gidecek. Şimdi yola çıkalı e, yedi yüz elli birden yedi yüz otuz bire düştü. Yani menzilim yirmi yirmi bir kilometre azaldı. Ancak e, sürüş bilgisinde on dokuz kilometre. Yani çok yakın. Onun nedeni de e, yani menzille al-, alınan kilometre arasında bir farklılık var. E, tabii burada bataryanın başlangıç durumu çok önemli. E, ben boş e, ba-, ba-, bataryayla başlamıştım. E, hatta bir otuz kırk saniye kadar durduğum yerde benzinli motor çalıştı. Muhtemelen onun e, şu an dezavantajını yaşıyorum. Şehir içi trafiğinde oldukça e, yani sıkışık olmayan bir traf-, trafikte akıcı bir şekilde yumuşak yumuşak kullandım. Zaten e, a, bu yolculuk için şu on dokuz nokta sekiz yirmi olacak. yirmi kilometrenin yakıt ortalaması üç nokta sekiz, gayet güzel. E, menzili de bakalım yol devamında, daha başlangıç aşamasındayım. E, ne olacak? Tekrar bir yorumlarım. Şimdi yolculuğumun e, altı yüz doksan bir kilometreye indiğinde menzil altmış kilometrelik menzil tüketmiş gibi görüneceğim. Halbuki elli sekiz nokta dokuz, yani elli dokuz kilometre olsa arada bir kilometrelik fark var. Aslında menzil e, gerçekçi bir değer gösteriyor. E, sizin anlık yakıt tüketiminizle ilişkili olarak. E, buraya kadar e, geçen sürem, yani altmış kilometre bir saat on dakika, yani yetmiş dakika. Aslında genelde benim e, her kilometre için böyle yollarda e, bir dakikalık bir e, zaman tüketimim oluyor. E, çünkü şehir içinde de gidiyorsunuz. E, İzmir'den Seferihisar'a giderken arada kırmızı ışıklar var. Duruyorsunuz, kalkıyorsunuz, trafik oluyor. E, yolda gelirken bir radar çevirmesi vardı. Tüm bunların bileşeni olarak genellikle benim e, kilometre başına bir dakika süre harcamam oluyor. Şu an tam altmış ve neredeyse de e, şeyde uyumlu. E, menzilimin Benzinin tüketimi gösteren menzille yol aldığım yol birbiriyle şimdilik uyumlu. Yakıt tüketim ortalamamda bu yolculuk için, bu altmış kilometre için üç nokta dört litre bölü yüz kilometre. Böyle inişler çıkışlar var yolumun üzerinde. Tamamen düz bir yolda gelmedim. Zaman zaman indim, zaman zaman çıktım. Ve az bir kilometrem kaldı. Videoyu orada da tamamlayayım. Şimdi varacağım noktaya geldim. Arabamı park ettim. Ve menzilim altı yüz, yedi yüz elli birden altı yüz yetmiş ikiye düştü. Yani yetmiş dokuz kilometre azaldı. Halbuki ben yetmiş dört nokta iki kilometre bir saat yirmi altı dakikada menzil yaptım. Yani arada yaklaşık beş kilometrelik bir fark var. Elbette menzil sadece kilometre bazında gösteriyor. Metre hassasiyeti yok yaklaşık olarak. Ve yakıt tüketimim üç nokta dört litreyi gösteriyor. Bataryam yedi diş dolu. Bu büyük avantaj. Bir sonraki yolculuğa çıkışımda bu sefer menzilim biraz daha, yani aynı yolu geri dönsem menzilim biraz daha iyi. Belki de bu sefer yetmiş dört nokta iki kilometre yol yapacağım ama menzilim belki yetmiş azalacak. Başlangıç batarya doluluk oranı gerçekten çok önemli. Söylediğim gibi ben bu, bu yolculuk için boş bataryayla yola çıktım. Ilımlı hızlarda kullandım. Vardığım noktada iki nokta, yani kalkış varış noktaları arasındaki rakım çok yok. Belki beş metre, belki on metre yüksekteyim şu anda. Çok hafif çünkü burası da sonuçta deniz kenarı. Azıcık evim yukarıda sadece. Menzil ile ilgili olarak kullanım kılavuzunda çok bir bilgi yok arkadaşlar. Sadece tahmini bir değer olduğu, gerçek tam rakamı göstermeyebileceği ile ilgili birkaç satırlık cümle var e, ve nasıl düştüğünü söylemiyor. E, düşüşü şöyle, anlık yakıt tüketimiyle ilişkili, gaz pedalına basış şeklinizle ilişkili. Ben şimdi motoru durdurayım ve şu dört satırlık şeye bir bakalım. Evet, burada da benzer bilgiler. E V sürüş oranım yüzde altmış üç, sürüşümün yüzde altmış üçü zaman olarak elektrikli modda geçmiş. Seyahat ortalamamda üç nokta dört litre. Menzil bilgisi de bu şekilde. Eğer yokuş yukarı çıkarsanız yolunuzun büyük çoğunluğu rakım çıkmakla ilişkili ise menziliniz hızlı azalacaktır aldığınız kilometreye göre. Tersine yokuş aşağı yol kullanırsanız ama uzun süre, o zaman da menzil bilginiz yavaş düşecektir. Siz daha çok yol alacaksınızdır. Ayrıca şöyle bir bilgiyi de vereyim. Tamamen elektrikli modda giderken de menziliniz azalıyor. Ama şöyle oluyor. Yani hiç benzin harcamadığınız halde, depoda hiçbir azalma olmadığı halde menzil düşüyor. Mesela iki kilometre, üç kilometre yol yapıyorsunuz ama bir kilometre düşüyor. Bunun sebebi şu, bataryada harcanan elektriğin tekrar doldurmak için harcanacak benzin miktarını algoritması cihaz, bir, bir Aracın yazılımı hesaplıyor. O enerjiyi geri yerine koyabilmek için harcanacak benzine ne kadar kilometre giderim şeklinde. Benim düşüncem bu yönde. Bazen de tam tersi, en kötü yanı durduğunuz yerde benzinli motor bataryayı şarj etmek için çalıştığında yüz kilometrede doksan dokuz nokta dokuzu gösteriyor. Hemen değil, bir otuz kırk saniye sonra. Ee, ve e, benzinli motor durduğunuz yerde çalıştığında da menziliniz tabii ki yakıt tükettiği için azalmaya başlıyor. Herkese iyi günler dilerim.